Bir kitap yardımıyla kendinin terapisti olunabilir mi? Kendi sentezlediğim 4 basamaklı uyan yönteminin yardımıyla birlikte bir terapist gibi düşünmenin temellerini öğrenebilirsin. Böylece birçok durumda kendinin terapisti olma noktasında hareket edebilirsin. Bunun mümkün olduğunu gösteren bir kitap yazdım. Bugün de bu kitabımı sana kısaca tanıtmak istiyorum. Eğer düzenli bir şekilde benim içeriklerimi takip ediyorsan mutlaka bu videoyu sonuna kadar izlemeni öneririm. Çünkü diğer tüm konuşmalarımı da toparlayacak bir sistemden bahsedeceğim. Yarayı iyileştiren cerrah değil, bedenin ta kendisidir sözünü çok severim. İşte aynı şekilde psikolojik yaraları iyileştirenin de biz terapistler değil, bizden yardım alan danışanların ta kendisi olduğunu düşünüyorum. Yıllar içinde hep insan kendi kendine nasıl destek olabilir, bir şekilde sorunlarının üzerine nasıl gider, kendini nasıl geliştirebilir, bu konuda kendi üzerine neler düşer ve bunları nasıl yapabilir noktaları üzerine çok kafa yordum. Yani bir terapistten, bir uzmandan da destek almadan kendi kendine bu konular üzerinde nasıl çalışılabilir üstünde çok düşündüm. Ve deneyimlerimle de birlikte fark ettim ki aslında biz terapistlerin en çok fayda sağladığı şeylerden biri de yardımcı olduğumuz kişilere bir çerçeve sunmamız. Yani yapılandırılmış bir şekilde onları kapsayıp toparlayabilmemiz. İnsanlar bunu yapmadıklarında, yani bir çerçeveyi izlemediklerinde sorunları karşısında kafaları karışmış, sıkışmış, bunalmış, güçsüz ve çaresiz hissedebiliyorlar. Bu yüzden de biz terapistlerin de kullandığı çerçevelerden hareketle bunu daha da basitleştirerek ve kişinin kendi kendine de uygulayabileceği bir formata indirgeyerek 4 basamaklı uyan yöntemi olarak adlandırdığım bir çerçeve sentezledim. İşte Kendinin Terapisti Ol kitabım da bu 4 basamaklı uyan yöntemini genel olarak tanıttığım ve bu basamakları aslında detaylı olarak anlattığım 100 sayfalık kısa bir kitap. Kitap kısa olsa bile bu kitabın okuyucularının okudukları şeyi öğrenip uygulayabilir hale gelebilmeleri için kitapta pek çok konuyu işledim. Kitap 6 bölümden oluşuyor. Giriş bölümünde kendinin terapisti olmak neden önemlidir? Bu konuda bir şeyler yapman gerekiyor mu? Yani kendinin terapisti olman gerekliliğini nasıl anlayabilirsin? Benim kendi kendimin terapisti olma sürecim nasıldı? Kişisel öyküm nasıl bu noktada? Bunun gibi noktaları işlediğim bir bölümle başlıyoruz kitaba. Bunun ardından da kitabın bir sonraki bölümünde uyan yönteminin 4 basamaklı sistemini detaylı olarak anlattığım kitabın merkezini oluşturan bölüm geliyor.
Bu bölümle birlikte kendinin terapisti olmanın temellerini öğrenmede bu 4 basamağın her birinin mantığı nedir ve bunları nasıl uygulayabilirsin noktasında birçok ipucunu paylaşıyorum. Buradan öğrendiklerini doğrudan uygulamaya başlayabileceğin belli egzersizleri de paylaşıyorum. İkinci bölümde ise buraya kadar anlattığım kendinin terapisti olma sürecindeki uyan yönteminin 4 basamağını hem kendi hayatımdan hem de danışanlarım üzerinden örneklendirdiğim birkaç örnek paylaşıyorum. Böylece bu çerçeve kafanda daha çok bir yerlere oturmaya başlayabiliyor. Üçüncü bölümde ise kendinin terapisti olma konusunu düşündüklerinde insanların doğru bildikleri yanlışlar neler, mitler neler, bunlara yer veriyorum. Çünkü bu mitler, bu doğru bilinen yanlışlar düzeltilmedikçe kendinin terapisti olma noktasında adımlar atman çok güç olacak. Mesela bunlar neler? Psikolojik güçlüklerin çözülmesi için psikoterapi şarttır. Psikolojik bozukluklarda ilaçsız şekilde kendi kendine çözüm bulunamaz. Psikolojik sorunlarda mutlaka çocukluğa inilmelidir. İşte sorunları düşündükçe kafaya daha çok takarsın. O yüzden çok kurcalamamak lazım. Kişisel gelişime yönelik kitaplar, eğitimler, videolar faydasız boş işlerdir şeklindeki belli soruları detaylı bir şekilde cevaplandırıyorum. Ve uyan yönteminin 4 basamağı üzerinden buralara da referans vererek cevaplıyorum. Dördüncü bölümde ise uyan yöntemini uygulamaya geçirirken kendinin terapisti olma sürecinde karşılaşılabilen belli güçlükleri 10 tane sık sorulan soru üzerinden detaylı olarak işliyorum. Mesela nedir bu sorular? İşte ne hissettiğimi bilmiyorum, uyan yöntemini nasıl uygulayacağım, yapabilir miyim? Kendimin terapisti olmaya nereden başlayabilirim? Psikolojik sorun türlerine, konularına göre farklı uygulamalar var mı? Yazılı uygulamalar yapmadan da kendimin terapisti olabilir miyim? Tüm bunların üzerine düşünmek çok bunaltıcı geliyor. Ne yapmalıyım? Çok yoğun çalıştığım için bu yöntemlere zaman ayırmakta zorlanıyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim? Başka kaynaklardan öğrendiğim bilgileri bu sisteme nasıl entegre edebilirim? Benim değil çevremdekilerin değişmesi gerekiyor. Bu durumda nasıl bir yol izlemeliyim? Ya verim alamazsam, kendimin terapisti olmakta başarısız olursam şeklindeki birçok soruyu yine uyan yönteminin 4 basamağı üzerinden detaylı olarak cevaplandırıyorum. Bu cevapları da aldıktan sonra kafanda birçok şey şekillenmeye başlamış oluyor ve yöntemin prensiplerini uygulamaya geçirebilme noktasında birçok şey netleşmeye başlıyor. Ve kitabın son bölümünde de bundan sonraki süreçte öğrendiklerini uygulamaya geçirebilmede nasıl bir planlama yapabilirsin, nereden başlayabilirsin, benim ek olarak sağlayabileceğim kaynaklar neler, yani verdiğim belli eğitimler gibi belli programlarımdan bahsettim. Tüm bunlarla birlikte benim de sağladığım programların dışında ne gibi ek kaynaklar vardır? Tüm bunları paylaştığım şekilde sonraki süreçte nasıl bir adım atabileceğini de netleştirmeye başlayabileceksin. Kitabı edinen kişilere bu bilgileri daha da geliştirebilmek ve başka noktalara esnetebilmek açısından da bazı ek içerikleri bonus eğitim olarak da paylaşıyorum. Mesela bunlardan bir tanesi bilinç dışı analize eğitimi. Bilinç dışı analize eğitimiyle birlikte iç dünyanda özellikle geçmişteki işlenmemiş travmaların sen farkında olmadan hayatına nasıl etkilerde bulunduğunu analiz etmenin basit bir çerçevesini paylaşıyorum çatışma teorisi formülüyle birlikte. Ve bunun dışında yine bilinç dışı analizi eğitiminde paylaştığım içindeki çocuğu destekleme egzersizi var. Ki bu egzersizi ben çok önemsiyorum. Bizim özellikle çocukluk travmalarını işlerken ya da kronik yetersizlik, değersizlik gibi durumları ele alırken işte kendine şefkat duyma noktasında özellikle faydalandığımız çok güçlü bir egzersiz var, içindeki çocuğu desteklemek. Bunu terapide kullandığımız versiyonlarından biriyle birlikte uygulanabilir bir şekilde yine bu eğitimde paylaştığım bir versiyonunu bulacaksın. Bu egzersizi yaptığında da içindeki çocuğu destekleme noktasında güçlü bir adım atabileceksin. Ek içerik olarak paylaştığım bonus içeriklerden diğeri de nasıl bilgi edinilir eğitimi. Kitabı edinen kişilerin özellikle Uyan yöntemi sistemini diğer bilgi kaynaklarında da nasıl kullanabileceklerini paylaştığım bir vaka üzerinden detaylı olarak paylaştığım bir eğitim bu. Sonuçta benim YouTube videolarımı da izliyor olabilirsin, başkalarının içeriklerini izleyebilirsin, kitaplarını okuyabilirsin. Tüm bu bilgileri tutarlı bir şekilde Uyan yönteminin 4 basamağında nasıl toparlayabilirsin, zihnini nasıl derli toplu bir şekilde bu konular üzerinde çalışma noktasında kullanabilirsin konusunda güzel bir çerçeveyi bu eğitimde toparlayarak paylaştım. Özellikle bu tür bilgilere ulaşırken nelere dikkat etmen gerekir, güvenilir bilgilere bakarken bunu nasıl anlayacaksın, nasıl oturtabilirsin belli bir çerçeveye, tüm bu konularda birçok ipucunu bu eğitimde paylaşıyorum. Kendinin Terapisti Ol kitabını edinen kişilere 3. bonus eğitim olarak paylaştığım eğitimde değişim aşamaları teorisi. Değişimin belli aşamaları var ve her bir aşamanın kendine göre belli özellikleri var. Bu özelliklerin bilincinde olduğunda kendi değişim dönüşüm sürecinde nerede, neye, ne zaman, ne şekilde dikkat etmen gerektiğini daha iyi anlayabileceksin. Özellikle de kitapta öğreneceğin 4. basamak olan ne olduğunu takip et basamağında değişim aşamaları teorisi eğitiminden aldığın bilgileri doğrudan kullanabileceksin. Böylece bu basamakta daha da derinlikli şekilde analizler yapabilme ve kendini motive edebilme fırsatın olacak. Kitabı daha pratik olması açısından ve yurt dışındaki takipçilerimin de daha kolay bir şekilde edinebilmesi açısından şimdilik sadece e-kitap olarak yayınladım.
Dolayısıyla kitaba dijital olarak ulaşacaksın. Yani ekrandan okuman gerekecek. Tabii bazı kişiler ekrandan okumayı çok sevmeyebiliyorlar kitapları. Bu kişiler için de kitabın sesli versiyonunu da yayınlıyorum. Yani kitabı baştan sona okuduğum bir ses kaydına da ulaşma fırsatı olacak kitabı edinenlerin. Kendinin Terapisti Ol kitabımı edinen, kişisel gelişimine ciddiyetle önem veren kişilerin gerçekten bu kitaptan öğrendikleri sonrasında sonuçlar almasına çok önem veriyorum. Şimdiye kadar gelen güzel yorumlarda da bunun olduğunu görmek beni çok mutlu ediyor. Şimdi sadece bu sürecin kitapla sınırlı kalmamasını istediğim için kitabı edinen kişilerin sadece kayıtlı olduğu özel bir e-posta grubumuz da var. Bu e-posta grubunda uzun süre belli içerikler göndermeye de devam ediyorum. Bu düzenli bir şekilde aylarca, hatta belki de yıllarca devam edebilecek bir süreç olabilir. Özellikle YouTube kanalımdaki ek içeriklerle de birlikte, özellikle Kendinin Terapisti Ol sistemiyle birlikte, o bakış açısıyla derleyip toparladığım bazı küçük bilgileri paylaştığım, düzenli yazıştığımız aslında bir nevi bir e-posta grubumuz var. Dolayısıyla Kendinin Terapisti Ol kitabını edinen kişiler uzun süre benzer nitelikteki daha derinlikli bilgilere de ulaşmaya devam edecekler. Ben tüm takipçilerime kitabı edinmelerini öneriyorum. Tabii bu video reklam videosu gibi oldu, farkındayım. Ama buradan özellikle seslenmek istememin nedeni de gerçekten kendi hayatını sahiplenen, bu konuda ciddiyetle adım adım atmak isteyen, bir çerçeveyi izleyip daha verimli sonuçlar almak isteyen kişilere destek olma isteğim nedeniyle buradan tekrardan bir seslenmek istedim. İlla ki belki denk gelmiş olabilirsin kitaba ama bu kitabın gerçekten faydalı olabileceğini düşündüğüm için bunu tekrar bir tanıtmak istedim. Tabii ki bir kitaptan öğreneceğin şeyler bir terapistle yapacağın çalışmanın yerine asla geçemez. İkisinin yeri çok farklı. Ama bir yerlerden başlamak istiyorsan, sıkıntılarını kendi kendine analiz edip belli çözümler bulmak istiyorsan, bu noktada kitapta öğreneceğin çerçevenin birçok noktada işine yarayacağını, kafanı netleştireceğini ve somut adımlar atmanda birçok noktada belli avantajlar sağlayabileceğini söyleyebilirim. Bu arada kitapta anlattığım birçok şeyi aslında YouTube videolarımda da anlatıyorum. Tabii YouTube videoları daha karışık bir şekilde. Ama ben kitap için özel bir zaman ayırarak ve belli bir çerçeveyi kullanarak daha sistematik bir şekilde bazı bilgileri bir araya getirdim. Ki kitapların da zaten mantığı budur. Sistemli bir şekilde bilgiye ulaşmaktır. Dolayısıyla bunun zaten bilincindeysen ve bu tür kitapları okuma noktasında deneyimlerin varsa ve böyle bir arayışın varsa aşağıdaki linkten kitabımla ilgili bilgi alabilirsin ve oradan sipariş edebilirsin. Kendininterapistiool.com internet sitemden de doğrudan ulaşabilirsin. Kendine iyi bak ama gerçekten iyi bak. Kendinin terapisti olmayı öğrendiğinde bunu nasıl yapacağını çok iyi bileceksin. Tekrar görüşmek üzere.